Motoru çıkarma işlemleri zart zurt bir şeyler. Hem de yıllık gelir vergimiz gelmiş, hem de bilgisayar falan almamız lazım. Hala oradayız. Yaptığım birikimi sanırım bugün bozacağım. Öyle bir çirkin durum var. Çok da tribe girdim. Ne güzel yükseliyordu, şimdi düşüşünde yakaladık. Keşke üç dört gün önce bozsaydım. Simsiyah gecenin koynundayım. Bugün Rocco Days'in kaçıncı bölümü olduğunu bilmiyorum. Çok mutlu bir şekilde altın yapmıştım.
Ben biliyorum.
Kaç? otuz. Geçen yaz geçtik otuz. altmış üç altmış dört falan öyle bir şey olması lazım. Belki altmış beş. Neyse, velhasıl tatlı tatlı altın tıka. Dedim be. Çekmeyeyim, izlemeyin. Tatlı altın yapmıştım. Ne güzel yükselmişti, ufaktan bir düzeltme almış. Belli bir kısmını erittik altının, gitti altın. Şimdi motor çıkartmaya harcayacağız. Ne bileyim. Gelir vergim gelmiş efendim, onu ödemeye harcayacağız. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi Bursa'ya. İnşallah kolay bir şekilde motosikletimizi teslim alırız. Motosikleti teslim aldıktan sonra bir şeyler anlatabilirim. Alamazsak direkt süreci anlatacağım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar benim motor egzozdan bağlandı. Koştum hava yağmurlu diye. Bu bir de niye white çekiyor? Oy, genişlettim. Şimdi ikinci egzozdan bağlanınca ben bir kere egzoz cezası yemiştim. Değiştirmemiştim egzozu. Şimdi ikinci egzoz cezası yiyince direkt olarak en mantıklı yöntem motor trafikten çekip otoparktan motor teslim alıp çekici üstünde de dilediğiniz zaman muayenesini falan yaptırmak. O yüzden şimdi notere gidiyoruz. Trafikten çekeceğiz. Böyle. Gidiyorum. Uğraşmaca. Bakalım bakalım bunun trafik cezaları ödenmeden trafikten falan çekilmez motor. Çok ufak plakada cezaları vardı bunun. yirmi otuz bin lira kadar. Bakacağım şimdi, bakacağım. M T dokuzumuz artık trafikte değil. Artık iyice suçlu oldu motor. Neyse, bunun muayenesi zartı zurtu falan bayağı biz bir uğraşacağız arkadaşlar. Fakat önce motor bloğunu yaptıracağım. Ondan sonra egzozunu üstüne koyacağım. Orijinal. Bakacağız bakalım. Tekrar trafik şubeye gidiyoruz. Herhalde bu motor artık otoparktan çıkabilir. Trafikte değil çünkü. Kağıdı alacağız. Bakalım bakalım ne olacak. Motoru trafikten çektik. Şimdi yapılacak olan işlem otoparka geçeceğiz. Çekici üstünde çıkartılırız deyip normalde motoru alıyoruz ama hava falan çok yağmurlu.
Bir de açız biz, yemek yiyemedik daha. Oradan motoru çekiciyle Apex motora yollatacağız. Apex motorda motorumuzun silindiri, pistonları, yatakları, duman lastikleri, efendime söyleyeyim debriyajı, zincir dişlisi, lastiği, bu tarz şeylere değişecek. Motor komple yatak sarmasın diye rektifiyeye giriyor keyfi olarak. Çok iyi oldu bu iş. En azından geldi parçalarını ben bir buçuk ay, iki ay önce falan yapmıştım. Bakalım motora başlanınca bir iki güne falan bizim motor çıkar. Oradaki iş yüküne bağlı. Motorumuz sıfır oluyor. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yağ yakıyordu bugüne kadar. kırk bin kilometredir yağ yakarak geziyorum. E şimdi birader motor zaten yağ yakıyor. Öyle yorgun, böyle yorgun. Ben bunu yaptırmazsam komple crank masrafı da içine eklenecekti. İşi bu şekilde garantiye almış oluyoruz. Şimdi otoparka gideceğiz. Bu arkadaşla beraber. Motorumuzu kurtaracağız. Sonra yapılacak. Sonra muayeneye gireceğiz. Egzoz muayenesine de gireceğiz. Trafiğe tekrardan sokacağız motorumuzu. Bu arada saçlarımı ben makasla kestim kendi kendime. Neden öyle bir manyaklık yaptım onu da bilmiyorum. Para alma... Var. Para var. Hep var. <laughs> Bizde para bitmez aslında. Anlatabiliyor muyum? Para. Yemek yiyip motorun yanına gideceğim. Şark döner var diyor burada. Şark döner ben şey sandım. Shark. S H A R K yani yüzen balık. Ondan sandım, öyle bir şey yokmuş. Boku da yemiş durumdayız arkadaşlar. Gelir vergimizi bugün ödememiz lazım. Öyle bir şartı var bu gelir <laughs> vergisinin. Kredi kartının da ekstresi gelmiş. on yedi oradan. on beş buradan. Ettim biraderim otuz iki. E şimdi bunun muayene falan filan zartı zurtu da var. Biraz dertli. Kolay gelsin abi. Dürüm akar. Et dürüm. Sen burayı nereden keşfettin?
Tugay bulmuş.
Hmm. Porsiyon da var. Öyle işte, ben de birazcık altın yapmıştım. Altınlardan bir kısmını bozdum. Zaten düzeltme alıyor altın. Daha da aşağıya düşer diye düşündüm. Bir kısmını hala saklamaya devam edeceğim. En azından işimizi çözsün diye düşündüm. E bilgisayara da çekeceğiz. Aylık kaç ödüyoruz onu? otuz iki mi?
otuz üç otuz dört nokta üç otuz üç.
otuz beş lira da aylık bilgisayar ödeyeceğiz. Kolay gelsin abi.
Bir mi bir buçuk mu?
Ben dürüm alayım abi ya.
Ben bir buçuk mu?
Sonra da pilav üstü yerim herhalde doymazsam. Neyse otuz beş öyle. Ya halledeceğiz ya. Şimdi şu motor yapılsın, bir egzozu megzozu yapılsın. Bir muayenesine sokayım, götüne plakasını takayım. Birazcık daha rahatlarım. Ondan sonra bakarsınız V R'yi de trafiğe sokarım. O da çekme belgeli.
Dürümün içine soğan domates oluyor mu?
Soğan yok abi.
Aynen.
Sonra V R'yi de trafiğe sokarım. Sonra biz onu o şekil satarız herhalde. Öpüyorum. Ay, dönel kavşakta üçüncü çıkıştan çıkın derler derse gittiğiniz yolun en yakın sağındaki birinci çıkıştır.
Sağa dönün.
Sonra sağ.
Sonra Muhittin Kırcal Sokak istikametine doğru ilk sola dönün.
Şuradan sağa amına koyayım. Oğlum buradan da sağ.
Nerede?
Buradan amına koyayım.
Siktir git.
Niye gideyim siktir abi, adam söylüyor döndü.
Döner kavşakta Küçük Balıklı Caddesi istikametine doğru birinci çıkıştan çıkın.
Ya bak şimdi.
Sonra bir sıra sokak istikametine doğru ilk sağa dönün.
Şimdi bak biz böyle gidiyoruz. Direkt bir, iki, üç diye sayılıyor. bir, iki, üç, dört oluyor işte, evet. Biz birden çıkacağız. Gittiğiniz yerden sonra direkt sağdan saymaya başlıyorsunuz. Bu bilgiyi kimse vermez.
Bir sıra sokak istikametine doğru sağa dönün.
Sağ. Geldik. Hepsinin arasında benim beygirin duruşa bak şimdi. Nasıl cihaz. Gerçek bir motosiklet. Çıkartacağız şimdi motoru. Bakın ben anlatacağım size. Böyle kalabalık yerde çok video çekmeyi sevmiyorum. Anlatacağım. yedi bin T L otoparktan çıkışı bu motorun. Sadece otoparktan çıkışı. Burada da bir aracı mesela diyelim beş yıl almadınız ya. beş yıl alınmadıktan sonra ihale yoluyla satılıyor. Böyle kazalılar, mazalılar, her şeyler burada. Hayırlısı, garip bir mevzu. Şunu yükleyelim, Apex'te görüşürüz. Garip motorlar var, cennet gibi.
Ne çekiyor bak.
Aşk, aşk hayatınız rengarenk olmayacak mı abi?
Sen kaza mı geçirdin lan?
Yok abi, beni kazazede yaptılar ya yanlış.
Kim niye, niye öyle yaptılar?
Egzoz varmış abi.
Dur böyle dur.
<laughs> Abi ben dayanak oldum ama.
Berrak mı oldu? <laughs> E ne güzel işte.
Vallahi.
Baş, baş şoförü çek, baş şoförü.
Yaz oraya.
Sen niye benim motorumu bağladın abi?
Hangi motoru?
Bunu sen getirmedin mi abi?
Motora benziyor mu bu?
Bunu.
Benim motora mı benziyor bu?
Tam sen getirmedin mi abi bunu?
Takipçilerine, takipçilerine söyle gelsin alsınlar bunu.
Ya senin motorun niye geldik buraya ki?
Abi sen daha iyi biliyorsun.
Oğlum bak gezmek için gelmişler. Spor yapıyor.
<laughs> Kendi kendine gelmiş ya. Bir şekilde bir şekilde geliverdi buraya.
Spor yapmaya gelmişler buraya. Bak bak ne böyle bu ya?
Neyse biz gidiyoruz, bunu yaptıracağız. Abi buradan sonrası ben iniyorum artık kuleden.
Şuraya bak Allah aşkına. He?
Şatoyu sana bıraktım abi.
Senin olsun ya. Ya gelme buraya, eksiklerini tamamla.
Havada buz, havada buz gibi ya bugün ya.
Hadi arabanın özelliğine bak. Geriye takınca arka cam ıslaksa
Siliyor.
akıllı piç.
Açık değil ya burası.
Ha?
Açık değil. Açık olmasına rağmen siliyor. Kendi otomatik.
Aklı var.
Lan senden akıllı.
He.
Senden akıllı. Senin gibi mesela bu silecek. Deseler ki kanka sen yanlış siliyorsun. on kere de aynısını yapıp cezaevine girmez. Ya da silecek kendini bağlatmaz. Ya da aynı şeyden on kere daha ceza yemez.
Arkadaşlar benim boynumda şu an yok ama genel olarak ben buff üretimi <laughs> yapıyorum. Eğer siz de
Ya ne alakası var amına koyayım? Yeter lan.
isterseniz öyle güzel tasarım ürünler kullanmayı, aşağıda linkte bulunan Rocco Shop'tan buff alabilirsiniz. Bu durumlar için lazım oluyor.
Hangi durum için?
<laughs> Bu durum benim <laughs> mallıklarım için.
Hangi durum?
Şu kız ayarlayayım mı sana? Ha böyle al abi ya. Geldik yine mekana. Çekici aleyhisselam. Bu da bir bağlıyor motorun selesine, uyuz oluyorum. Böyle sele çok içine göçüyor. Arkadaşlar bir görevi daha tamamladık. Oğlum öyle hareket yapma. Sarı dolar geliyor ya. <laughs> Yapma ya. Burada motor bu sökülünce belki keyfi deposunu tekrar boyayabilirim. Çünkü her yeri sökülecek. Motor bloğu aşağı inecek. İşte egzozunu orijinale çevireceğim. Bunu ya çeyizlik saklarım ya da satarım. Depoyu birazcık daha kırmızı yapmak istiyorum. Buraları ben çizmiştim çünkü onu hem düzelteyim.
Sarı yapacağız.
Ya ne sarısı be oğlum.
Sarı olacak.
Çingene işi olur. Jantını falan da keyfi boyarım.
Ne yap biliyor musun? Bunu yeşil yap. Videolarda istediğin renk yaparsın sonra. Green screen'den.
Mantıklı özünde. Bakalım, görüşmek üzere. Şu an görevi bitirdik. Motorumuzu kurtardık. Baba tahliye. Hadi bay bay.